Bugün Kazım Şanöz İlköğretim Okulu'ndayız. Antalya'dayız. Ben Antalya'yı çok seviyorum. Siz de seviyor musunuz? Evet Meral Öğretmen merhaba tekrar. Ne yapacağız şimdi sınıfta?
Merhaba Özlem Hanım. Ee, sınıfta üç kumbarayı tanıtacağız. Ee, tutumlu olmayı, parayı nasıl kullanmamız gerektiğini öğreneceğiz. Üç tane kumbara getirdik. Hediye olarak sonrasında çocuklarımıza dağıtacağız.
Biriktirmek geliyor birikim deyince.
İhtiyaç, ihtiyaçlarımızı karşılamak. Önce ihtiyaçlarımızı, sonra isteklerimizi karşılamak geliyor aklıma.
Peki bir şey istek mi ihtiyaç mı ayırt edebiliyor musun?
Evet, e, önce ihtiyaçlarımızı karşılamamız gerekiyor. Sonra paramız yeterliyse isteklerimizi.
Bravo, şahane. on saniye kuralı biliyor musun?
Biraz sanırım duymuştum.
Nereden biliyorsun? Duymuştun.
Annem hep der, bir ürünü almadan on saniye bekle der, düşün der, bu ürün işine yarar mı yaramaz mı? Ürün hakkında bir şeyler düşün der, satıcıya sorular sor der. on saniye düşün ondan sonra al der.
Annen öyle mi der?
Evet.
Annen ama benden öpücük gönder, tamam mı? <laughs> on saniye alkış veriyoruz. on saniye kuralı biliyor. Peki İsmail, satın almak istediğin bir hayalin var mı?
Yani e, şu an dizüstü bilgisayar istiyorum. Yani yani bin, bin lirayla iki bin lira civarında, yani bin beş yüz bin altı yüz lirayı da bulunabiliyor.
Kaç para İsmail? Peki bunun için biriktirebilir misin? Sabredebilir misin? Çok para bunlar.
Henüz başlamadım ama yakın bir zamanda başlamayı düşünüyorum.
Bunun için fiyat araştırmasını biraz yapmışsın.
Evet.
Bir plan yapıp sabredebilir misin?
Evet.
Bekler misin?
Evet.
on iki ayda olsa bekler misin?
Evet.
yirmi ayda olsa bekler misin?
Evet.
Ya sabredemezsen?
Yani bekleyebilirim. Benim için bir şey değişmez.
Söz mü?
Evet.
Birikim kumbaranı atacak mı?
Evet.
Alkış verelim İsmail'e.
Levent. Şimdi senin kıyafete ihtiyacın var. Kıyafet alman gerekiyor. Annenle beraber kıyafet almak için alışveriş merkezine geldin. Ve bakıyorsun ki baştaki satıcı çantaları satmak istiyor. Diğeri çiçekli tokalar, diğeri arabalar, futbol topları, şekerlemeler, ayakkabılar ve sonunda kıyafetler var. Evet, yavaş yavaş ilerleyeceksin.
Hepsinin önünde tek tek durdun.
Satıcılar, satıcılar sana satmak isteyecekler. Hepsinin önünde duracaksın ve on saniye düşüneceksin. Benim için istek mi ihtiyaç mı diye.
Hmm.
Beni al, beni al, çok güzel.
Benim çantam vardı, bunu almama gerek yok.
Beni al, beni al.
Bir kere ben kız değilim. Tokalar al.
Lütfen beni al, lütfen.
Benim oyuncak arabam var.
Beni al, beni al. Lütfen, çok güzeldi, çok kaliteli.
Başka kız değilim, almama gerek yok.
Beni al, beni al.
Almak istemem çünkü
Beni al, beni al. Ben çok güzelim bak.
ayakkabım var.
Beni al, beni al.
Bir de ki ihtiyacım var, bunu alabilirim.
Huu, büyük alkış! Hedefine ulaştı. Bravo, büyük alkış çünkü hedefine ulaştı. Kimseye kanmadı. Hedefine ulaştı. Arkadaşlar siz de isterseniz hedefinize ulaşabilir misiniz? Ama onun için ne yapmak zorunda? Sabretmek zorunda. Sabredebilir misiniz? Alkış veriyoruz kendimize, Merhaba herkese.
Çocuklarımızın, gençlerimizin özellikle üç kumbara gibi e, projelerle tasarruf sahibi olmaları, e, kazancın, paranın değerini bilmeleri ve ileriye yönelik bu paralarını e, ölçülü bir şekilde harcamaları ve kendilerini hayata bu şekilde hazırlamaları, yani tasarruf sahibi ve müteşebbis birer genç olarak, çocuk olarak yetişmeleri konusunda bu projeyi bir İl Milli Eğitim Müdürü olarak e, çok önemsiyorum. Öğretmenlerimizin, velilerimizin, öğrencilerimizin de önemsemesini istiyoruz. Çünkü paranın değerini bilen hayatında değerini bilir diye düşünüyorum.
Parayı sadece kazanmak önemli değil, bunu harcamak, tasarruf etmek ve paylaşmak, yararlı işlerde kullanmak da önemlidir. Bu proje vesilesiyle çocuklarımız bu farkındalığı e, oluşturabildilerse, zihinlerinde bu konuda bir e, değişim, gelişme olmuşsa yararlı olmuştur diye düşünüyorum.
Çağımız maalesef tüketim çağı. Tüketimin önünde duramayacağımız için en azından daha bilinçli olunması üzerinde duruyoruz. Buradaki amaçlarımız ne olabilir? Planlar harcayabilecek kadar plan, e, bilinçli, yarını düşünecek, yarını düşünebilecek kadar birikimci, bir de paylaşacak kadar yürekli olmak olan bir nesil yetiştirmeye çalışıyoruz.